Şimdi bizden de bir savcı görevlendirilebilir. Bu savcı, bunu Yılmaz Tunç'tan soruyoruz. Yılmaz Tunç'a hitaben soruyoruz. Bir savcı görevlendirilebilir ve bu savcı gider orada Cemil Önal'ın ifadesini alır. O ifadeye göre de belki resmen Türkiye'ye iade talebinde kuvvetlendirecek başka şeyler çıkabilir veya e, Cemil Önal e, etkin pişmanlıktan faydalanmak suretiyle kendisi orada kalmak yerine Türkiye'ye gelmeyi tercih edebilir.
Doğru.
Onları göreceğiz. Şimdi bunu hükümetin yapması, ya işte Yılmaz Tunç'un yapması önemli. Bu yapılmadığı müddetçe Süleyman Soylu'nun konuşmaları, şu anda Hakan Fidan bu konuda konuşmadı ama Hakan Fidan konuşursa Hakan Fidan'ın konuşması, Binali Yıldırım Beyefendi'nin konuşması filan hiçbir şey ifade etmeyecek. Süleyman Soylu'nun konuşması da bir şey ifade etmiyor. Bir dedikoduya bir dedikoduyla cevap veriliyor. İşte her zaman gibi ispat etmeyen ahlaksızdır, şerefsizdir. Bu lafları duya duya. <laughs> Yani neyse boş laf.
Maalesef.
Onun için Yılmaz Tunç'un gidip bu gazete röportajının muhtevasını bir resmi savcı ifadesine çevirmesi lazım. Ve kendisine de Cemil Önal'a da sorması lazım. Etkin pişmanlıktan faydalanmak istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Bu yapılmadığı takdirde bundan evvelki işte Sedat Peker'in konuşmaları, işte Muhammed Yakut'un konuşmaları, başkalarının konuşmaları, işte Yeşildağ'ın konuşmaları, konuşmalar, konuşmalar, konuşmalar. Buza, buza yazı yazmak hiçbir şey ifade etmeyecek. Konuşulacak, geçecek. İkincisi, Kıbrıs'ın iç politikası açısından mana ifade eder mi? Burada hiçbir şey yapmayacaklarına eminim ama Ersin Tatar Bey'e de buradan seslenelim. Ersin Tatar Bey de orada Cumhurbaşkanlığı, yarı Cumhurbaşkanlığı sistemi var biliyorsunuz. Kendisinin teftiş kurulunu veya hükümetin bir savcısını görevlendirip aynı şekilde gidip orada da ifade alabilir. Al, alabilir mi? Çünkü Kıbrıs, <laughs> ya inanamıyorum yani, yani bizim yetmiş dörtten sonra iyi niyetle baktığımız doksanlarda bizim de şahsen orası kalkınır mı diye e, bir takım seraların kurulmasına yardımcı olmaya çalıştığımız, adam olmaya çalıştığımız, olmasına çalıştığımız dönemden sonra hakikaten bir kumar, fuhuş ve kara para cenneti haline gelmiş vaziyette.
Evet.
Ve hiçbir şey olmuyor. Yani Ceferi Güven bir şeyler anlatıyor. Efendim Ceferi Güven'i dinlemeyin. Çünkü Ceferi Güven FETÖ'cü diyorlar. Arkadaşlar Ceferi Güven'in ne dediğine bakın.
Bilgisinden, belgesinden bir şey ortaya koyuyorsa siz denilene bakacaksınız. Siz denilene bakmayıp diyene laf atmak suretiyle, onu kötülemek suretiyle konuyu bastırmaya çalışıyorsunuz. Aynı şeyi Muhammed Yakut'a yapıyorsunuz. Aynı şeyi başkalarına yapıyorsunuz. Ama içeride, Türkiye'nin içinde işinize gelen etki ajanların konuşmalarını da o etki ajanlarının kim olduğuna bakmadan, isimleri lazım değil şimdi, herkes anlıyor onları. Onların dediğini doğru kabul ediyorsunuz. Böyle bir şey olmaz. Dolayısıyla e, Kıbrıs'tan da e, hakikaten onlar da bir savcı yollasınlar Hollanda'ya.
Evet.
Onlar bir dinlensin bakalım. Çünkü cinayet, Falyalı cinayeti orada işlendi. Bunlar yapılmadığı müddetçe Kıbrıs'taki zaten itibarı bozulmuş yönetimin hiçbir itibarının kalmayacağını da bilmeleri lazım.
Çok doğru.
Ee, sıkıntıdalar. Oradaki yöneticiler de sıkıntıdalar. Herhalde şimdi edindikleri malı mülkü payidar kalacak zannediyorlar. Kalmaz. Yarın öbür gün Kıbrıs başka bir şekle girer. Türkiye başka bir şekle girer. Türkiye'nin Kıbrıs'la münasebetleri başka bir şekle girer. Ve bu işlerin hepsi berhava olur, uçar. Onun için e, bu Cemil Önal'ın e, şu anda sadece bir gazete röportajı mahiyetinde kalmış olan konunun e, bir savcı ifadesi haline gelmesinde büyük fayda var.
Şimdi burada iki şey soracağım Emin Bey size.
Buyurun.
Birincisi, e, Türkiye'den işte savcıların harekete geçmesi, e, Cemil Önal'la ilgili bir adım atmasını e, doğru olacağını söylediniz ama bunu yapar mı? E, şu andaki yargı bunu yapar mı? E, şu andaki yargının e, kimlerin etkisinde olduğunu biliyoruz. Biraz sonra konuşacağız Ekrem İmamoğlu'nun durumu ve daha birçok aslında e, işte gençler örneğin e, bu gösteriler sırasında hala ta Ekim'e kadar ertelenmiş ya, koskoca bir yazı içeride geçirecek bu çocuklar. E, onun dışında şunu soracağım. E, muhalefeti işaret ettiniz, çok haklısınız. Çünkü Sedat Peker'in iddialarıyla mesela bu Halil Falyalı olayı gündeme gelmişti. E, Halil Falyalı'nın öldürülmesi, arkasındaki ilişkiler, o kirli ilişkiler, işte sahte bahis, e, belki daha birçok şey, bilmediğimiz birçok şey var. E, ve başka bir sürü şeyi de ifşa etmişti Sedat Peker. E, muhalefetten sadece bir iki siyasetçi bu konunun üzerine gitti, hatta görüşmeye çalıştılar. E, bunlardan biri Turhan Çömez'dir, Sayın Çömez, biri Sayın Cemal Enginyurt'tur. E, C H P'den de e, sanıyorum Veli Ağababa'ydı yanlış hatırlamıyorsam ama e, partiler kurumsal olarak buna iştirak etmediler. Çok çok önemliydi. Yani Türkiye'yi biliyorsunuz e, yerinden oynattı ve günlerce insanlar sabahın köründe kalkıp Sedat Peker'in videolarını izlediler. Ne oldu? Geride kaldı her şey gibi. Bir sürü şey, bir sürü isim, bir sürü olay, bir sürü cinayet geride kaldı. Dolayısıyla burada muhalefete de çok iş düşüyor. Bu konuda iki taraf içinde ne söylersiniz? İktidar bunu yapabilir mi? Muhalefet bunu neden yapmalı, ısrarcı olmalı?
Şimdi iktidarın bunu yapıp yapmayacağını bilmiyorum. Ben bugünkü tweetimi attım. Yılmaz Tunç Bey'in yapıp yapmayacağını önümüzdeki kısa vadede göreceğiz. Ee, bu konularda mesela şeylerde e, ne bileyim ben FETÖ konusunda mesela iade edilmesi vesairesi konusunda yapıyormuş gibi yaptılar. Çünkü bazı insanların iade edilebilmesi e, ancak oranın kanunlarında geçer evrakları oraya takdim ettiğiniz takdirde dikkate alınıyor. E, yapmadı bizim devlet. Yani FETÖ'yü de geri almak istemediler. Onu da söyleyeyim, açık söyleyeyim yani. Çünkü Amerika'dan heyet geldi. Evrakların nasıl tanzim edilmesi gerektiğini anlatmalarına rağmen almak istemediler. Neyse o konuyu
Biz söylediğimiz zaman kızıyorlardı.
kızsınlar istedikleri.
Almak isteyen alır yani. Bu kadar basit.
Yok. Yok. Evrakları doğru dürüst tanzim eder.
Aynen.
O dosyaları da açıklar. Yani ben çuval çuval dosya yolladım, bırakın palavraları. O dosyaları halkla da açıklarsınız, paylaşırsınız. Ne evrak yolladığınızı, nasıl tanzim ettiğinizi gösterirsiniz. Amerika ona rağmen iade etmiyorsa bu tırnak içinde palavra kısmı da işin biter. Yapmıyorlar, yapmadılar. Şimdi şeye gelince e, burada Cemil Önal'ın geri alınmasını konuşmuyorum. Burada iki, iki şey var. Bir, e, Yeşildağ, Yunanistan'da anladığım kadarıyla onunla konuşmak isteyen bir e, Hollanda'dan giden ama Türkiye ile de ilişkisi olan bir gazeteci şimdi konuştu veya konuşmadı. Şimdi kendini koruma altına almış vaziyette. Böyle sıkıntıda. İkincisi, dolayısıyla bu işi gazetecilere bırakmak değil, siyasilerin yapması lazım.
Evet. Yani, e, burada çok özür dileyerek, e, yine bir araya gireceğim. Dün Ankara'da Barbaros Şansal'ın, e, gösterisi vardı. Ona gittim. Orada Kıbrıs'tan gelen, e, izleyiciler de vardı. Onlarla tabii ki bu konuyu doğal olarak konuştuk.
Tabii.
E, dedi ki dikkat edin bu konulara girerken. Mesela Ayşemden Hanım çok tehdit alıyormuş ki Kıbrıs'ta koruma koşulları son derece zayıfmış. Onun için çok dikkat edin dedi. Düşünün, gazetecileri Kıbrıs'taki Türkler uyarıyor yani.
Şimdi onun için ben de neden Ayşe Ender Hanım buna kalkıştı, işte öyle, neyse kapatalım o konuyu. Bu iş siyasilerin işi.
Evet.
Onun için Yılmaz Tunç'u da hitap ettim. Onun için Ersin Tatar'a hitap ettim. Bu onların işi. Bu iktidar kanadı. Muhalefet kanadına gelince Kıbrıs'taki muhalefeti bilmediğim için e, tanımıyorum. Yaparlar yapmazlar, korkarlar korkmazlar. Ayrı konu ama Türkiye'de mesela Muhammed Yakut yırtınıyor.
Ya gelin buraya, anlatacaklarım var diyor. Ha, buradan Muhammed Yakut'a da e, sesleneyim. Buradan da bu programı vesile ederek Ali Tarakçı'yla yaptığı programlarda cevap verebilir. Konuşanlar para istediğini söylüyorlar. Muhammed Yakut bu konuşmaları para istemek için yapacaksa çıksın devreden.
Doğru.
Yani burada bilgi veya ne bileyim ben kaset satışının filan içinde olmayacak insanlar. Çünkü siyasetçileri çağırıyorsanız sizin kendi işleriniz vardır. İş adamlarından bunları konuşursunuz, ayrı konu. Ama siyasetçileri çağırıyorsanız İyi Parti'den, e, Zafer Partisi'nden, C H P'den insanları çağırıyorsanız bunlardan bir para pul ilişkisine girmemek kaydıyla konuşma durumunda olduğunuzu bilmeniz lazım. Şimdi böyle bir davet var Muhammed Yakut'tan. Onun kanalıyla veya direkt olarak Cemil, Cemil Önal'la da konuşulabilir. Bunu şu anda C H P'nin ve İyi Parti'nin müessese olarak, teşkilat olarak yapmak muhalefet borcu. Çünkü onların da konuşmaları, ya biliyorsunuz soru önergelerinizin filan hiç manası yok. Mecliste de pek fazla bir şey, mecliste de fazla bir şey yapamıyorsunuz da bunu geri alıyorum. Orada söyleyeceğim bir laf var. Çok önemli bir iş yaptılar çünkü. Ona sonra gelirim. Ee, bu konuda para pul istemeden bu konuşmaları yapmanız için e, buraya daveti iletiyorsunuz. Biz de bu davete iştirak ediyoruz. C H P'nin ve veya İyi Parti'nin gidip orada dinlemesinde çok büyük fayda olduğu kanaatindeyim. Aynı şey Zafer Partisi içinde. Bu partiler özellikle bir dinlesinler. Yeniden Refah da yapabilir bunu. Yeniden Refah'ın da Almanya'da, Hollanda'da teşkilatları var. O vesileyle randevuyu alabilir. Bunları yapsınlar. Bunları yapmazlarsa onların e, muhalefetleri de çok inandırıcı olmuyor. Yani sarı sendika gibi sarı sarı muhalefet demeyeceğim. Katiyen o manada yanlış anlamasınlar ama ciddi muhalefet böyle bir çalışmayı icap ettiriyor. Bu arada bir parantez açmama müsaade et.
Doğru. Estağfurullah, buyurun.
Ben çünkü muhalefetin hiçbir işi yapamadığını şeyde söylüyordum mecliste. Ee, böyle olmadı. Geçen günlerde C H P'li grup başkan şey meclis başkan vekili hanım yine Trabzon milletvekilinden beraber Gülizar Hanım'dı galiba ismi, yanlış
Ha, evet. Gülizar Biçer Karaca, evet.
Gülizar Hanım. E, şeyi de tanıyorum, bizim Osman Ataman'ın yeğeni, e, Trabzon milletvekili olan hanımefendi, yazıyı okuyan.
İkisini de eski bir milletvekili olarak gurur duyarak dinledim.
Evet. Gerçekten çok iyi.
Muazzam bir iş yaptılar, muazzam. Ve yaptıkları iş, Mehmet Uçum ne konuşursa konuşsun, Numan Kurtulmuş ne konuşursa konuşsun, hukuki olarak bilen insanların anlattığı şekliyle ya, e, Anayasa Mahkemesi'nin kararı mecliste okunmuştur. Bu kararının geçerlilik tarihi Yargıtay'ın vermiş olduğu karardan öncedir. Dolayısıyla Can Atalay'ın hapiste tutulduğu her gün anayasayı ihlal suçudur. Anayasa Mahkemesi'nin kararını ihlal suçudur. Onun, onun için tebrik ediyorum ikisini de. Şimdi şeye dönelim yine. Ee, bu Kıbrıs meselesine. Yani korkunç şeyler ya. Yani bu bitmiyor, tükenmiyor bu rezillikler Türkiye'de.
Evet, maalesef.
Fuat Oktay cevap vermedi herhalde. Cevap vermemeyi tercih edecek. Çünkü onlar biraz o Halil Falyalı'dan gelen para yok demediler de Halil Falyalı'dan gelen para seçimde kullanıldı gibi. Ersin Tatar'ın seçiminde kullanıldı gibi konuşuldu.
Evet, öyle söyleniyor, evet.
Söylendi. Ersin Tatar'ın da bu şaibeden kurtulması lazım. Onun için bunların işte oraya savcı yollanıp ifade alınması. Bakın, savcı veya bir hukukçu heyeti yollanarak ifade alınması bir suçlama manasına gelmeyebilir. Nasıl Amerika adam yollayıp oradan alıyorsa bunu alacaksınız. Bir de onu öğrenmek istiyorum. Bu Cemil Önal yüz yirmi sayfa Amerikalılara verdiği ifadede Türkiye'yi veya Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni sıkıntıya sokacak ne söylemiş, onu da sormak lazım kendisine.